Evimizi çok iyi dekore ettirebilmemiz için bize yardımcı olan özel firmalar var. İşte bir firmadayız.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Gaziantep Şahinbey'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. M R Ç Yapı Dekorasyon'a konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Eyüp Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Eyüp Bey merhabalar.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun efendim, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri burada M R Ç Yapı Dekorasyon olarak ağırladınız, misafir ettiniz.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk efendim tekrar. Eyüp Bey, ben firmamızdan ve burada yapmış olduğumuz işlerden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum.
Evet.
Eyüp Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Ee, ben de şöyle söyleyeyim. Sene doksan iki yılında ilkokulu bitirdikten sonra inşaat sektörüne girdim. İlk yaptığım iş mobilyadı.
Evet.
Sonrasında parkeci ustalığına başladık.
Evet.
Ee, duvar kağıdı, asma tavan derken komple dekorasyon işine girdik.
Hani çıraklıktan bir başladık.
Çıraklıktan, evet, evet.
Evet. Hani deriz ya, çekirdekten yetişmiş bir isim.
Aynen öyle oldu.
Evet, uzun yıllardır da sektörde faaliyet gösteriyorsunuz diyebiliriz.
Öyle, evet.
Biraz da firmayı tanıyalım efendim. Burayı kaç yılında kurdunuz? Neler yapıyoruz?
M R Ç, M R Ç Yapı Dekorasyon iki bin on bir yılında burada hizmet vermeye başladı. Daha öncesinde farklı bir adresteydik. Biraz küçük yerimiz. Burada biraz genişlettik. Allah'ın keremine şükür.
Evet.
Buradayız. Burada yaptığımız faaliyetler A'dan Z'ye bütün dekorasyon işlerini yapıyoruz. Yani müşterimiz e, asma tavanı, duvar kağıdını, mutfak dolabını kimde arayacağını değil, buraya geldiğinde görüyor. Anahtar teslimi iş yapıyoruz.
Anahtar teslim. Yani insanlar başka şeylerle uğraşmıyor.
Tabii.
Sadece buraya geliyorlar.
Yok hayır, yani sucudu, elektrikçiydi gibi olan şeyleri başkalarında değil, bizim bünyemizdeki ekibimize yapıyoruz. Yani bir kişiyle muhatap oluyorlar.
Evet, yani biz buraya geldiğimiz zaman e, Eyüp Usta'dan ne istersek isteyelim, bunu bize tam anlamıyla sunuyor.
Evet. Tabii. Müşteri gelirken sadece ne yaptırmak istediğine karar vermesi gerekiyor.
O tespit önemli değil mi? Yani bazen e, müşteri yanlış da istiyor olabiliyor.
Tabii.
Aslında siz gidiyorsunuz, görüyorsunuz, uygun olmadığını bile görebiliyorsunuz.
Tabii. Evet.
Güzel bir şekilde anlatıyorsunuz.
Tabii biz söylüyoruz. Yani bir daireye veya bir iş yerine gittiğimizde kardeşim bu buraya uymaz. Bunu yaparsak daha iyi olur diye biz yönlendiriyoruz.
Evet.
Zaten müşterilerimizin birçoğu bilinçli bir şekilde geliyor. Veya bize diyor ki Eyüp Usta nasıl yapmak istiyorsanız siz öyle yapın, çıkın.
Evet. Ama biz de buna rağmen bazen bilinçsiz bir şekilde yaklaşıyoruz. Yani uygun fiyat politikası bile düşünüyoruz.
Evet.
Maalesef bu bizde bir algı Eyüp Bey.
Evet.
Bizlerin nelere, nelere dikkat etmesi gerekiyor bu konuda sizce? Bu işlemleri yaptırırken.
Ya hani e, tabiri caizse şöyle söyleyeyim. E, ucuz etin yahnisi yenmez.
Kalite ucuza alınmaz.
Yani biz parke satıyoruz otuz beş liraya.
Parke satıyorlar yirmi beş liraya. Yani e, kaliteli olmadığı zaten fiyatından belli oluyor.
Evet.
Atıyorum duvar kağıdı satıyoruz. on yıl garantili olan duvar kağıtlarımız var.
Evet.
Bir tarafta da spot duvar kağıtları var. Yani burada e, bizim sattığımız fiyatı zaten belli. Kendi bünyemizden olduğu için müşterilerimize ikram yapıyoruz.
Değil mi?
Evet.
E, belli bir şeyden sonra aile gibi de oluyorsunuz.
E, işimizin tabii tabii aile gibi oluyoruz.
Evet.
Yani ben yaptığım işlerde camide rast geliyorum. Bir markette rast geliyorum. Ey usta nasılsın? İyidir. Şöyle böyle hep muhabbetlerimiz geçiyor. Ama bir taraftan da işi başlayıp da bitiremediğinde kafanı eğip yere gitmek zorunda kalıyorsun. Allah'ın keremine şükür öyle bir sıkıntımız olmadı bu zamana kadar.
Evet. Dürüstlük değil mi aslında?
Yani şeffaf ticaret.
Yani neyse o.
Öyle. Yani müşterinin karşısına ne gelecek? Maliyeti nedir? Yani atıyorum bir daireye giriyoruz, beş lira gidiyor. Başka bir esnafımızı karalamak değil de üç lira gider diyor. Sonradan bir bakıyor ki o fiyat altı lirayı geçiyor.
Evet.
Bunlar önemli şeyler.
Kesinlikle. Yani aslında şunu söyleyebiliriz M R Ç yapı dekorasyon olarak önce hizmet ondan sonra ticaret diyoruz.
Evet. Evet. Muhakkak.
Değil mi?
Tabii.
Ee, severek yapıyorsunuz. Bence başarınızın sırrı bu.
Yani sevmediğin işi zaten yapmak çok mantıklı değil.
Değil mi?
Severek, üreterek, bir şeyleri düşünerek. Yani ben bir eve girdiğimde, akşam evime gittiğimde dahi düşünüyorum. Ya şu dairede veya şu iş yerinde nasıl bir dekorasyon, tasarım yapabiliriz?
Evet.
Biz müşteriye böyle söyledik ama nasıl bir değişiklik yapabiliriz?
Evet.
Yani gör, görmediğimiz şeyler olabiliyor.
Çünkü
Yani bunu geliştirmek anlamında tamam müşteriye bakıyoruz. Yani yeni ürünleri sunuyoruz veya sizin değişik farklı fikirleriniz varsa bunu yapalım.
evet.
Bizim amacımız yani güzel kaliteli bir iş çıkarabilmek.
Evet. Peki çalışmış olduğunuz bölgeler neresi efendim?
Biz çalıştığımız bölgeler şöyle söyleyeyim, Antep ve ilçelere. Çok şehir dışına çıkamıyoruz.
Evet. Tabii arz talep dengesi önemli burada. Yani işin durumuna göre de değişkenlik mutlaka gösteriyordur.
Evet. Muhakkak.
Evet. Ee, peki dönelim doksan iki yılına.
Evet.
Hedeflere ulaşabildik mi efendim? Yani buraları hallediyor muyduk?
Allah'ın keremine şükür. Evet. Ya yani şöyle söyleyeyim. Hiç düşünmedim. Yani şunum olur mu, bunum olur mu, bir işletmem olur mu?
Evet.
Hiç düşünmedim. Sadece ben insanlarla e, ölümlü dünyadır. İşlerini yapayım, çıkayım.
Evet.
Ben paramı alayım, onlar da Allah razı olsun, eline sağlık deyip çıkıp göndermeleridir.
Yani onların mutluluğu da sizi mutlu ediyordur.
He. Para tabii tabii para ikinci plandadır. O sonraki iştir.
Ya para her zaman kazanır.
Parayı zaten kazanabiliyorsun.
Evet. İnsan kazanmak deriz ya.
E, muhakkak muhakkak. Yani ben yine dediğim gibi ben sizi gördüm yolda.
Bu çok önemli.
Bir merhabalaşmam benim milyonlarla ölçülemez.
Değil mi?
Tabii.
Kesinlikle gerçekten bunları da ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatalım. Bu yolda başarılar dilerim efendim biz sizlere.
Evet. Teşekkür ederim.
Buradan son olarak Gaziantep halkına, tüm Türkiye'ye neler aktarmak istersiniz Eyüp Bey olarak?
Evet. Güzel işler yapabilmek.
Evet. Kesinlikle biz de herkesi bu aile yerine davet edelim.
Kalıcı, kalıcı işler yapabilmek.
Evet.
Dostluklar Pazara kadar değil, mezara kadar olabilmesi önemlidir.
Kesinlikle efendim.
Evet.
Bunları da ekran başındaki izleyicilerimize buradan hatırlatalım. Herkesi bu aile yerine buradan davet edelim. Hem Gaziantep e, halkına hem de tüm Türkiye efendim.
Bekleriz kahve içmeye. Evet.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum Eyüp Bey.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Gaziantep Şahinbey'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. M R Ç Yapı Dekorasyon'a konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.